Merhaba can kuşlar. Ah canlar. Nazar boncuğumuzu da çıkartalım şöyle. Nezara mezara gelmeyelim inşallah. Canlar, hayırlı kandillerimiz olsun. Bugün mübarek regaib kandili. Hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva. Kabulümüz kabul edilsin inşallah isteğimiz. Canlar. Karı niye böyle oldu yine? İniyor kalkıyor bilmem ne yapıyor. Canlar merhabalar yine. Gidiyor ya bu kapanıyor. Bakayım kapanacak mı? Öf. Bak bir şeye şahane zeytinlerim var. Bal döktü görüyor musun üzerine?
Tam ya o şeyi, o bölümü niye?
Bal. Aralarından gitti.
He.
Yani. Oh, beyefendiler yeni kalktı. Ben de anca gelebildim yani. Böyle canlar. Ay şey getirmemişim. Sen bunu kullandın mı? Ben kullanıyorum. Menemen istedi Yiğit Paşa. Menemen yaptık. Benim payıma da bu düşmüş. Düştü yani. Kendime kadar aldım. Kaşar peynirli menemen hiç duydunuz mu? Aslında Popeyes'e gidecektik. Üşendik.
Gideriz.
Popeyes bize gelsin dedik. O da olmadı güzel. Bugün güne fettuccine yapacağız bakalım.
Yok gideriz.
Yapmayalım mı?
Gideriz ya. Beraber.
Yağmur.
Kaçamak. Bunları yaparsın.
Niye onların babaların başı gel mi? Kaan çok sevmiyor. O gün de gelmedi. Değil mi Kaan?
Ne evet.
Güzel ama kendi kaybeder.
Ev yemeklerini Kaan daha çok seviyor. Annesinin yaptıklarını. Değil mi Kaan?
Evet, doğru.
Ben tanıyorum Kaan'ı. Hepinizi tanıyorum da. Size de pırasa yapayım yiyin.
Yaparsın.
Yer misin?
Ha?
Yer misin?
Yeriz evet.
Sabah da Filiz'le buluştuk. Bir deste para verdim. Niye çekim yapmadım ben onu? Ay dur canlıya girsin söyleyeceğim. Hmm. Unuttuk. Bir dahakine. Hmm. Ne adamsın ya. Ne bu ya bal? Hmm. <laughs> Aziz Allah ezan okunuyor. Bak bu saatte yiyoruz da. İşler bitmiyor. Bunlar da bebek hazır bekliyorlar. O kadar bir soğuk var ki dışarıda anlatamam.
Puslu bir daha.
Çok güzel bir çocuk ya bu.
Hı?
Çok güzel bir çocuk diyorum.
Konuşamıyorsun yavrum.
Ha?
Onun için oraya sokmuyorsun. Sonra.
Odaya sokmadığından şikayetçi.
Kendi söz ama.
Niye? Girmemeyi mi?
Evet.
Yiğit Müslüman mısın?
Niye?
Öyle. Müslüman mısın?
Niye?
Bilmiyorum ya vallahi.
Oğlum,
O zaman sormuyorum.
ne, ne demek bu şimdi?
Bilmediğine göre şeysiz ama günaha girmiyor musun öyle?
Niye?
Bilmiyorum derken.
Ya namaz kılmıyorum, bir şey yapmıyorum.
Sebep o mu? Allah'a inanıyorsun. Peygambere inanıyorsun.
İnanıyorum.
Meleklere, kitap, kitaba. Hayrın şerrin Allah'tan geldiğine.
Allah'a inanıyorum.
Peygambere? Tabii tabii. Tamam cevap verme ya. Yoldan çıkacağız. <laughs> Günaha gireceğiz.
Ne soracaksın ki?
Yok.
Sor ya.
Hı. Cevabımı aldım ben.
Sen inanıyor musun?
Niye?
Peygamberlere.
İnanıyorum tabii.
Musa'nın de- deniz yardımına inanıyor musun? Deniz yardımını falan.
Kur'an'a inanıyorum. Kur'an'da ne varsa inanıyorum.
O da o var işte Kur'an'da mı?
Tamam işte inanıyorum.
İnanıyorsun yani deniz yardımına.
Olur.
Yarmadı mı diyorsun?
Bilmiyorum ki ya. Sana saygı gösteriyorum inandığın şeylere.
Ama işte her per- peygamberin geldiği zamanda ne meşhursa o devirde Allah peygamberin e, mesleğini ondan yaratmış o şekilde. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ticaret. Onda ticaret varmış. O sihir dediğin şeyde de sihirbazlar çokmuş o zaman. Onlar da imtihan ediyor, kıyaslıyor. Onun için inanıyorum var. Olmuştur. Olmuş yani.
Deniz yardığına.
Tabii. Allah'ın bir ne bileyim Allah yani
Hani kanıt nerede yan, yan, yardığına dair?
yazıyor işte. İnanmıyorsun o zaman sen kitaba, kutsal kitaba.
Diyor ki üç bin yıl boyunca saklayacağız diyor Firavun cesedini. Hani nerede cesedi Firavun'un?
Hı?
üç bin yıl boyunca hiçbir şey olmadan saklayacağız diyor.
Var.
İbret alem olsun diye.
Var.
Nerede cesedi?
İşte resimlerde yok mu? Var, secde halinde ölmemiş mi?
O başka.
Ne o?
O Firavun değil.
Ramses mi?
Herhalde.
Firavun hangisi?
Kimse bilmiyor.
Olur mu ya?
Ne bilmiyorum. Bazı ya- şeyler yanlış geliyor ya bana. Doğru gelmiyor.
Bilmem. Araştıracağım o zaman.
Peki
Kapatayım mı?
reşit olmamış çocuklar evlenmeye ne diyorsun?
Ne?
Peygamber Efendi, Efendimizin.
Onun açıklamasını yaptılar ya. dokuz yaşında diyorsun.
Evet. Evleniyor dokuz yaşındaki kızla.
Hazreti Ayşe validemiz.
Hı hı.
Ama onun açıklamasını yaptılar.
Ben anlamadım ne?
dokuz yaşında görünüyor. Arap geleneklerine göre kız çocuğu ergenliğe girip buluğ çağına regil dönemi oluyor ya.
Niye Arap geleneklerine göre yapmış?
O da Arap değil mi?
Kur'an evrensel bir din değil mi? Araplar inmemiş ki sadece. Niye ona göre yapmış?
Evrensel çeviriyorlar. Hangi dilden istiyorsan o dilden oku.
Tabii.
Yani ben şu anki şeye göre dendiğinde bence yanlış.
Tövbe de.
Kendi kültürüme göre.
İşte adet oldukları günden yeni dünyaya gelmiş gibi saydıkları için on sekiz yaşındaymış. Ama dokuz diye görünüyor.
Müslümanların yalanı o.
Kayıt kuyut yoktu ki.
Araştır o zaman, doğrusunu bul.
Araştırdım hiç konuşuyorum.
Yani askıda bırakma. Ne olacak o zaman?
Ben şimdi dokuz yaşında bir kızla evlensem ne düşünürsün?
Adet olmuş kızsa olur, niye olmasın? Ya küçük çıkartmışlardır yaşını. Daha büyüktür. Değil mi? Yaşını küçük çıkartmışlardır. Aslında vardır yaşı. dokuz yaşındakine evlenebilirsin.
Nasıl evlenebilirsin dokuz yaşındaki?
yirmi yaşında olduğun için on yaş var aranızda.
Kaan evlensin.
on yaş var, sana daha uygun.
Peygamber Efendimiz kaç yaşındaydı? kırk beş.
Biraz, biraz beklersin.
Baba evlensin dokuz yaşındaki kızdan. Onun gibi bir şey yani.
Evlenir erkek milleti. Vallahi. Ona bir şey diyemem yani. Gari olsun da onlara. Bunlar ince konular. Bunları ehli kişiden dinlemen lazım.
Vallahi bilmiyorum, bazı şeyler şey gelmiyor bana ya.
Buradan da soruyorsun, cevabını alıyorsun.
Söylemiyor ki. Başka bir konuya şey yapıyor. O gün görmedin mi?
Furkan'la konuşun. Esra'yla konuş.
Furkan benim gibi konuşuyor. O da yanlış diyor bence.
Allah Allah.
Vallahi. Bazı hocalar şey diyor. Bir gusül abdesti alıyor diyor Peygamberimiz. Dokuz tane kadınla beraber oluyordu. Bir gusül abdestiyle.
Tövbe tövbe.
Öyle şeyler vallahi yemin ederim aç bak internette var. Hoca diyor.
E, dokuz kişiyle şey oluyor ilişki.
O kadar güçlü diyor yani şeyi. <laughs> Enerjisi.
E, dokuz kişi beraber oluyor, sonra gusül alıp, abdesti alıp pis mi yani yatıyor diyorsun. Haşa.
Yok bir gusül alıyor. O gusül yetiyor yani bir tane almak. Dokuz tane kadın yapma yapma yapmaya. Hiç durmadan yapıyor yani, anladın mı? Dokuz tane kadınla. Öyle diyor hoca ya, yemin ederim. Bak şey yaptım ben.
Her ilişkide abdest mi alıyorsun? Almıyorsun ki.
Tabii.
Bir ezan e, geçebilir üzerinden.
Dokuz tane yapması doğru mu? Dokuz tane kişiyle yapması aynı anda.
Yapıyor erkekler.
Ya.
Sen ne yaşadın ki, ne gördün?
Ha?
Yapıyorlar. Vallahi yapıyor.
Peygamberden bahsediyoruz ya.
Bir kere de bir kadından.
Peygamberden bahsediyoruz.
Yapıyor. E Allah dürtü verdiyse yapacak tabii ki. O da insan.
Bir tane alabilir miyim bundan?
Ne? Al iki tane al.
Yok ya, midem yanıyor.
Şunu sıyırdın mı? Az içine bunu.
Hmm.
Ya güzel yanları var da mantıklı gelmeyen yanları da var. Şey.
Senin dinin ne şimdi?
Bilmiyorum ki vallahi ya.
Nasıl bilmiyorum. Hristiyan mısın?
Yok.
Yahudi mi?
Yok.
Alevi mi? Nesin? Musevi. Nesin? Dinsiz, imansız.
Yok öyle değil.
<laughs> Allah Allah.
Allah'a inanıyorum.
Ha.
Peygamberleri bilemiyorum ama.
Ha?
Deist mi oluyor? Deist oluyor.
İnanmıyor musun?
Pe- bilemiyorum. Agnostik oluyor ya. Agnostik.
Ne o?
Yani var ve veya yok olduğunu ispatlayamazsın demek. O şey görüş savunuyorlar.
Şimdi yok mu diyorsun sen? Yaşamamış mı? Var.
Yani denizi yanması falan bana mantıklı gelmiyor pek.
İnanmamakta serbestsin ama senin sorunun. Ufacık çocuklar Müslüman oluyor ya. Çocuk o gün Müslüman olmuş.
Kim?
Babası domuz eti yedirdi. Hristiyan babanın Müslüman olmuş oğlu.
Ha, onu izlemiştim onu ben.
Hristiyanlık da saçma.
on on iki yaşında çocuk.
İzledim onu ben, biliyor musun?
Allah'ın oğlu diyorlar İsa'ya.
<laughs>
Saçma değil mi sence?
Babası olmadığı için.
Doğru.
Saçma.
<laughs>
Onlar öyle diyor.
Allah insan mı?
Allah yaratabiliyor. Onu annesiz babasız yarattı.
Var. Bugün de örnekleri var.
Hazreti Adem'i hem annesiz hem ona ne diyeceksin?
Bab babasız doğan çocuklar var. Kendi şeyiyle kalıyor hamile kadınlar.
E
Bugün var.
neyinden? Neyinden?
Bir mucize değil yani bu.
E ona denk geldi, onu mu diyorsun? O da bir kutsal bir şey. Niye bana olmuyor da başkasına olmuyor?
E, tabii olabilir.
Hı, tabii.
İlla ilişki şart.
Ama mucize diyorlar ona mesela. Kimse olmayan bir şey diyorlar.
Döllenme. Tamam, doğru doğru. Var mı da ondan sonra aynısı?
Var, bir sürü var bu, bugün günlük hayatta.
Kim var? Sperm bankaları.
Ne banka?
Örnekleri var yani. Yok, kadın kendi kendine hamile kalıyor.
Sperm bankası.
Şuradan bir şey alıyorlar, sıvı.
Banka ya. Ko- komik geliyor bana.
Oraya şey yapıyorlar. Veya böyle, gerek de yok böyle olmasına. Kendi kendine olabiliyor. Çok nadir ama tabii.
Hani kim olmuş?
Var ya, aç, aç internette bak.
İnanıyor musun?
İnanıyorum tabii ya, internette var. Görüyorum yani. Gör, gördüğüm şey.
Erkeğe ihtiyaç yok yani. Neyi olmuş?
Vallahi tam bilmiyorum. Bir aç bak, şey okuyalım beraber.
Kızı olmuştur onun. Kadında, kadında Y kromozomu yok.
Ha, evet evet.
Erkek çocuğun olması için bir babaya ihtiyaç var demek ki. Tohuma.
Ama mantıklı yönleri de var. Doğru yönleri de var yani kitabın. Mesela zinayı haram kılmış. Niye diyorsun mesela? Düşünüyorsun. Bu kadar bulaşıcı hastalık var, şey var. Bir yani nedeni var haram kılmasının. Niye kılmış? Bulaşıcı hastalıkları önlemek için demek ki. Değil mi? İçki diyor haram diyor mesela. Niye? Sarhoşluk veriyor. Öbür insanlara zararını dokunuyor. Öyle değil mi?
Ama diyor ki azı da haram, çoğu da haram. O zaman az deseydi,
İşte tabii mesela.
madem zararsa, içkinin fazlası zarar desin mesela.
Külliyen yasaklamış.
Yaklaşma diyor zinaya.
İşte yaklaşırsan yaparsın çünkü o yüzden.
Yapıyorlar. Ona ne diyeceğim? Bile bile yapıyorlar.
Vallahi bilmiyorum ya. Anne babaya ahlaklı olun diyor değil mi mesela? Anne babaya öf demeyin diyor. Güzel şeyler yani bunlar. Bunlar da güzel şeyler. Ama mesela hırsızlık yapan elini kesin diyor. Böyle bir şey olabilir mi sence? Mantıklı mı elini kesin diyor hırsızlık yapanın? Şeriat.
Kötü bir şey.
Kırbaçlayın diyor seksen kere. Zina yapanı. elli kere kaç kere? altmış kere mi? seksen kere mi?
Bekar çocuk diyelim.
Taşlayın diyor kadın mesela. Kadını taşlayın diyor zina yapan.
Diyelim ki adam hiç evlenmedi. Ne yapacak? elli yaşına kadar geldi, evlenmedi.
Onun kırbacı daha az herhalde.
Ne yapacak yani?
Neyi?
Zinaya yaklaşma diyor. Evlenmek istemiyor.
Ben bilmiyorum ki, ben babaya sorumlu.
Muti nikah diyorlar işte, günlük. O da doğru değil. Doğru mu?
Babanın yaptığı doğru bir şeymiş o mesela. Babanın yaptığı.
Yanlış.
İmam olmuş.
Yanlış.
Şey, hoca olmuş, şey yapmış.
Yanlış. Allah şaşırtmış. Yapmadım diyor. Kur'an'a el bastı.
E kadın yaptık yaptık diyor.
Vallahi Kur'an'a el bastı.
Ka- kadın diyor mu yaptık?
Yalan diyor. Kur'an'a el bastı. Basar mısın? Ben basamam.
Senin oranda niye şey çıktı?
Ne?
Bir şey çıkmış ya oranda.
Et beni.
Niye çıkmış?
Et beni et.
Çekiyor mu?
Buralarda var ya.
Abla gösterdin ya geçen.
Et beni.
He, bu, bu buramda.
Yaptık ya. Hı. Kim insanlar da çıkıyor.
Yani bu kadar hatim etmiş, şey yapmış, hoca olmuş.
İşte bak o seni sarstı. Onun yaşadığınız o olay sarstı hepinizi.
Doğru. Ben biraz uzaklaştım o yüzden yani.
Temelden güvenmedin.
Biraz uzaklaştım o yüzden. Böyle konulardan.
Tabii. Bir dinine, bir din adamı,
Şunu da görüyoruz. Çıkıyor konuşuyor ya. Kullanıyor bir şeyleri.
din adamı yani böyle yaparsa diyorsun, işte nefret ettirtiyor dinden.
Hı hı.
Uzaklaştırıyor. Onlara takılma, boş ver. Belki senin imtihanın işte onları görmek. Allah gösterip de bakayım ne tepki verecek. O belki günahkar. Sen onun, onun izinde gitme.
Ya Allah var. Onu inkar edemez.
Kur'an'a el bastı diyorum bak.
Kimse edemez.
Kur'an'a el bastı.
Kimse edemez onu inkar.
Dedi ki imam nikah yapmamışım. İmam nikah yapmadığı bir şey, kişiyle de öyle bir münasebete girmez. Yapmadım diye Kur'an'a el bastı.
Yok, Allah var. Ama Müslümanlarınki gibi mi?
<laughs> Ne diyor bu ya?
Müslümanın anlattığı gibi mi yani?
E, ne gibi ne istiyorsun? Sen araştır bu o zaman ne, neyin nesi? Yumurtacı mı haşlanmış?
Hı hı.
Mesela diyor ya, etrafınıza bakın diyor. Bu bir kanıttır diyor, ispattır. Bu etrafınızda gördüğünüz şeyler. Nasıl güzelce yaratılmış. Şey olmuş yani. Hiçbir kusur bulamazsınız diyor, değil mi? O zaman böyleyse niye mesajı göndermeye şey yapıyor? Peygamber gönderme ihtiyacı duyuyor. Madem böyle bir şey var. Yani bu gördüğümüz şeyler yetiyorsa eğer. Peygamber gönderme ihtiyacı niye duyuyor o zaman?
Şimdi bak benim bir takipçim Umre'ye gitti.
Hı hı.
Neyle gitti? Bir kılavuzla gitti. Bir rehberle gitti. Yol gösterici. Onun için yaratmış olamaz mı?
Ne için?
Müslümanlara yol göstersin, peygamberlere.
Niye o zaman ayrı dinler var? Hristiyanlık var, Yahudilik var, Müslümanlık var. Bir, bir tane niye yok?
Ya onlar olmuş zaten. Bak kimi e, toplumda içki mesela haram değilmiş. Kimilerinde zina değilmiş.
E saçma değil mi bence?
Sonra, sonradan düzenlemeler oluyor.
Ama mesela İncil, İncil'de, Tevrat'ta, Zebur'da hepsinde yazıyor bizim peygamberimizin geleceği. Birbirine bağlantılı yani. Diyorsun ya neden kaç tane, neden öyle böyle. Ya işte şey yaptıkça son peygamberi de gönderiyor. Ondan sonra zaten onun üstüne yok. Kılavuz olarak gönderiyor. İnsanlara yol göstersin. Yol gösteren. Umre'ye gitti. Yalnız başına nereye binecek? Nerede inecek? Kime ne danışacak? Bilmiyorsun ki. Peşine takılıyorsun. İnanıyorsun, güveniyorsun. O yolda gidiyorsun. Onun gibi düşün. Çok da kurcalama. Gerek yok. Yani zamanla yine araştırmana devam et. Oku. Aydınlat kendini. Bakalım ne olacak. Bir sürü mesela şeyler var. İnanmayanlar var. Allah'ta inanmayanlar var.
Yok yok, o saçmalık o.
Var.
O salaklık yani.
Tabii.
O onun şeyi yok. Yaratıcı kesinlikle var.
Varsa bu yaratıcının emri diyeceksin.
İşte o çelişkili biraz. Şunları bize mi getirdin Demet?
Hı?
Şunları.
Hı hı.
Yalan.
Yiyebilirsin.
Niye öyle sordun bana Müslüman mısın diye?
Bir şey soracaktım, vazgeçtim.
Sor ya.
Yok.
Sor sor.
Hı.
Bu konularla alakalı mı?
Aklıma geldi, sordum öyle. Kalk kalk. O salata yememişsiniz, bak bozulmuş orada. Onu mu getirdin?
Hı hı. Oğlum. Sor oğlum.
Yok. Müslüman olsaydın sorardım.
Müslümanım ya, sor. Sor sor. Bozulmuş mu?